Kerem, konuşabilir miyiz?
Ayağıma kadar geldiğine göre önemli bir sorun olmalı.
Kerem, sen gerçekten çalışıyorsun.
Ama kalbimi kırıyorsun abi. Ben hazır giyimin başındayım. Kahve?
Yok, sağ ol. Sana bir şey soracağım. Şirket hesaplarıyla ilgili sıkıntılar var. Bildiğin bir şey var mı?
Yo. Ne gibi?
Ben de henüz bilmiyorum. Ama raporlar arası tutarsızlıklar var Kerem.
Bazı yatırımlarımız uzun vadeye yayılı biliyorsun. Ama yıl sonunda hepsini topluyoruz.
Biliyorum. İlk başta ben de öyle düşündüm ama...
Bakayım perde arkasına.
Şimdilik bekle. Şimdilik.